Kırmızılar T S D kupasını alarak bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonuna da şampiyonluğun en güçlü adayı olarak başladı. Ligin ilk yarısında Cimbom, Şampiyonlar Ligi'nde Atletik Bilbao, Juventus ve Rosenborg'la girdiği nefes kesen mücadele nedeniyle bir süre Fenerbahçe, Trabzonspor ve Beşiktaş'ı lig yarışında rahat bıraktı. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali kıl payı kaçıran Sarı Kırmızılar ortaya koydukları futbolla pek çok otorite tarafından grup birinciliğini hak eden taraf olarak gösterildi. Juventus, Apo krizini bahane ederek grubun kilit maçında İstanbul'a gelmek istememiş, İtalyanlar sonunda masa başı oyunlarıyla maçı erteletmeyi başarmıştı. Maçın favorisi Galatasaray'ın moral motivasyonu bir anda düşmüştü. Ligin ilk yarısında Fenerbahçe ile berabere kalan Galatasaray ligdeki iki yenilgisini Gençler Birliği ve Trabzonspor karşısında Ali Sami Yen Stadı'nda yaşadı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne erken veda etmekle taraftarında yarattığı üzüntüyü namağlup Beşiktaş'ı yenerek verdiği şampiyonluk sinyalleriyle biraz olsun hafifletmişti. Oynanan futbol güzel günleri müjdeliyordu ama pek çok kulüpte olduğu gibi yaşanan mali kriz sarı kırmızılıları olumsuz yönde etkiliyordu. Devre arasında ülkesi Romanya'ya giden Popescu'nun Rumen futbolcular adına yaptığı tehditkar konuşma, futbolcuların İstanbulspor'la oynanan kupa maçından önce kamptan ayrılmaları gerilimin doruğa çıktığı anlardı. Teknik direktör Fatih Terim yönetimle futbolcu arasındaki kritik rolün üstesinden gelmesiyle mali krizin yarattığı sıkıntılar yeşil sahaya yansımadı. Ligde zor bir ikinci yarı bekliyordu Galatasaray'ı. Çünkü artık takımın bankolarından Filipescu Real Betis'e gitmiş ve yıldız golcü Hakan bir hayli yıpratıcı Juventus flörtünün ardından antrenmansız kalmıştı. Yine de tüm bu olumsuzluklar devre arası kampını İspanya'da yapan Galatasaray'ın her geçen gün artan performansına engel olmayacaktı. Ligde rakiplerini birer birer yenen Cimbom, on ikinci kez müzesine götürmek istediği Türkiye Kupası'nın da bir kulbuna yapışmış, haftada iki maç temposuyla hedefine doğru ilerliyordu. Kupa yarı finalinde Sakarya deplasmanında teknik kadronun hastalığı nedeniyle oynatmayı düşünmediği Hasan Şaş, Hakan Şükür'ün sakatlanmasıyla oyunun son bölümünde oyuna giriyor ve Fatih Hoca'nın hücum gücünde önemli rol üstlenen bu futbolcu yapılan doping testinde o gün kullandığı Aferin isimli ilaç yüzünden altı ay ceza görüyordu. İkinci yarıda Ali Sami Yen'de Fenerbahçe, Avni Aker'de Trabzonspor maçlarını kolay geçen Sarı Kırmızılılar son haftalara kalan Beşiktaş maçında ise altın değerinde bir beraberlik alıyordu. Üstelik siyah beyazları bu maçtan dört gün önce İnönü'de yenen Galatasaray, terimli dönemde hiç alamadığı Türkiye Kupası'na da müzesine götürmüştü. Üstelik ligin ikinci yarısında olağanüstü performansıyla göz dolduran Arif'in sakatlığı nedeniyle kritik maçlarda oynayamamasına rağmen. Hacisi'yle, Hakan Şükür'üyle, Okan'ıyla, Arif'iyle Galatasaray futbol takımı oyuncuları, hocaları Fatih Terim'in her fırsatta altını çizdiği özverileri sayesinde sezon boyunca ezeli rakiplerinden dahi büyük övgüler aldı. Teknik direktör Fatih Terim'le yardımcıları Müfit Erkasap, Bülent Ünder ve Eser Özaltındere'de üç yıl arka arkaya şampiyon yaptıkları Galatasaray'ın mimarları olarak isimlerini Sarı Kırmızılı Kulübün tarihine altın harflerle yazdırdı. Fatih Terim önderliğindeki başarılı teknik kadro bu sezon Avrupa'nın en çok gol atan ve en uzun süre yenilmeyen takımlarından birini yaratırken tüm futbol otoritelerinden tam not alan bir futbol anlayışına da imza attı. Şimdi merakla beklenen Cimbombom'un önümüzdeki sezon Avrupa'da ne yapacağı. Çünkü yönetiminden futbolcusuna zorlu dönemleri başarıyla atlatan Sarı Kırmızılılar şu anki kadro büyük bir değişikliğe uğramadığı takdirde önümüzdeki sezonda Türkiye'deki şampiyonluğun en büyük favorilerinden.
Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray şampiyonum Cimbom.